Selamünaleyküm canlar. Arapça dersi için 5, 6, 7. sınıflar için birinci dönem boyunca görmüş olduğumuz konuları genel tekrar mahiyetinde soru üzerinde soru çözerek tekrar etmeye çalışacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunu canlı yayında yapacaktık. Planımız bu şekildeydi. Ancak teknik bir arızadan dolayı canlı yayın yapamadık. Seste sorun oldu. Tabii benim gönlüm bu soruları öncelikle sizin çözmeniz. Böylelikle hem soruları çözüp çözemediğinizi hem de konuları ne derece anlayıp anlayamadığınızı, eksikliklerinizi görmüş olacaksınız. Benim sizden ricam, lütfen ben soruları çözmeden videoyu her soru öncesi durdurun. Ben de 1-2 saniye beklerim videoda. Sizler durdurun. Ondan sonra soruyu öncelikle kendiniz çözün. Eğer çözemediğiniz soru varsa nasıl çözüleceğini de bizi dinleyerek tekrar etmiş, anlamış olursunuz inşallah. Peki sınav öncesi arkadaşlar, sınav için umarım size sınavda kolaylık sağlayacak bir ders olması temennisiyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir, Rabbi temin bil hayr. Birinci soru. Ben soruyu çözmeden arkadaşlar siz videoyu durdurup bu şekilde çözmeye çalışın. Aşağıda verilen harflerden hangisinin Arapça karşılığı yukarıda yoktur? Evet, harflerden. Arapçada 28 tane harfimiz vardı. Bu harften 4 tanesini buraya vermiş. Tabii ki okunuşunu soruyor bize. Harfi gördüğümüz zaman hemen hangi harf olduğunu anlayabilmemiz lazım. Bu derecede olmamız lazım arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Hangi harf? Sad harfi, sin harfi, mim harfi ve H harfi arkadaşlar. H. Evet. Buna H demeyelim. H dersek H harfimiz şu şekilde, yani yumuşak dediğimiz boğazın tam böyle göğüse dibinde, yani göğüse bitiştiren yerden gelen H sesi veren harftir. Bununla H ile H'yı karıştırmayalım. Hangisi yok? H var, Sad var. Bunları eledik. Mim var. Evet, şın harfi demiş ama bize sin harfini vermiş. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci soru.
Aşağıdakilerden hangisi harfin ortada yazılış şeklidir? Her harfimizin başta, ortada ve sonda yazılış şekli var. Baktığımız zaman A şıkkındaki H harfi hangi halde yazılmış? Sondaki haliyle. Dat harfi baştaki haliyle yazılmış. Ayın harfi, bu aynı zamanda ayının yalın halde yazılışıdır. Ama aynı zamanda sondaki haliyle yazılışıdır. Neden? Çünkü diyelim ki ayından önce bir elif varsa, mesela dıfda'un gibi veya dat harfi. Burada dıfta kurbağa. Dat kendisinden sonra gelen harfle birleşmez. Birleşmediği için ayın harfini bu şekilde yazmıştık. Ve ne demiştik? Her harfin sonda yazılışı o harfin kendisinin aynısı, yani yalın haldekiyle yazılmıştır. Eğer önceki harfe birleşirse sadece şuradaki H gibi arkadaşlar bir bağlantı çizgisi koyarız. Yani H aynı zamanda kendisinden öncekiyle birleşmezse bu şekilde de sonda yazılır. Ortada yazılış şekli hangi şıkta verilmiş? B şıkkında olan peltek S'dir. Üçüncü soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi kendisinden sonra gelen harfe, harfle olacak burası, harfle birleşmeyen harflerden değildir? 6 tane harfimiz vardı değil mi arkadaşlar? Bu 6 harf kendinden önce gelenle birleşir. Yani önceki harfle birleşir ama kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Yukarıda mesela dıfta örneğini verirken ne demiştik? Dat harfi kendinden öncekiyle birleşmiş F harfiyle ama kendinden sonraki ayınla birleşmemiştir. Bu 6 harfin özelliği budur. Hangisi bu 6 harften değildir diyor bize. Kendisinden sonra gelen harfle birleşmeyen harflerden değildir. 6 harftir. Bu 6 harften değildir. Ra kendisinden sonraki harfle birleşmez. Vav kendisinden sonra gelen harfle birleşmez. Zel kendisinden sonra gelen harfle birleşmez. Ama za harfi kalın peltek, za veya z da diyebilirsiniz. Kalın peltektir bu. Zel ince peltek, za veya z kalın peltek. Bu hem kendinden önceki hem de kendinden sonrakiyle birleşen bir harftir. Yani kendinden sonrakiyle birleşmeyen harflerden biri değil arkadaşlar.
Dördüncü soru. Gayın harfinin başta yazılışı aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Gayın harfinin başta yazılışı. Yine başta, ortada, sonda soruyor. Başta yazılışı. Arkadaşlar C ve D'de ikisi de sonda yazılıştır. Eğer kendisinden sonra birleşmez ise kendisinden önce, yani gayından önce kendisinden sonra birleşmeyen harflerden biri varsa elif gibi, vav gibi, del gibi, zel gibi, ra gibi, z gibi bu harflerden biri varsa o zaman ona birleşmez zaten. Birleşmediği için şuradaki bağlantı çizgisini koyamayız. Ama birleşirse bu şekilde yazılır. Yine burada gayının ortada yazılışı verilmiş. A şıkkında ortada. B şıkkındaki de başta yazılışıdır. Gayın harfinin başta yazılışı. Beşinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde uzatma harfleri bir arada verilmiştir? Ne diyorduk biz bu uzatma harflerine? Med harfleri. Kaç tane med harfimiz vardı? 3 tane. Bize bu 3 harfi soruyor arkadaşlar. Bu 3 harf olan bu med harfleri hangileriydi? A şıkkına bakıyoruz. Elif, vav, T demiş. Elif ve vav uzatma harfimiz ama T değil. A'yı eledik. C'ye bakalım. Del, şin ve cim harfi. Üçü de uzatma harfi değildir. D şıkkı Y, Ra, Z harfi. Üçü de arkadaşlar, özür dilerim. Y uzatma harfidir. Ra ve Z uzatma harfi değildir. Tabi bunlar uzatma harfi olmasının da bir özelliği var arkadaşlar. Yani hemen uzatma harfi olmaz. Uzatma harfi olması için şart gerekiyor. Uzatma harflerimiz elif, vav, y veya elif, y, vav'dır. Cevabımız B şıkkı. Peki nasıl uzatma harfi olacak? Elif kendisinden bu üç elif, vav, y mutlaka hareketsiz olacak. Sakin olacak. Yani herhangi bir harekesi olmayacak. Birinci şartımız bu. Üçünün de ortak şart bu. Her üçü de mutlaka hareketsiz, sakin olacak. İkinci şartımız her biri için eliften önce gelen harf ne olacak arkadaşlar? Üstün olacak. Mesela diyelim ki B harfi gelsin eliften önce. B'nin harekesi üstün olacak ki buradaki elif o zaman uzatma harfi oluyordu ve B diye uzatıyordu. B şeklinde. Eğer B'den Y gelirse mutlaka ondan önceki harfin harekesi esir olacak. B şeklinde uzatacak. Eğer vav uzatma harfi olması için mutlaka ondan önceki harfin harekesi, vav kendisinden öncekine birleştiği için birleştirelim.
Ötre olması lazım. Elif'ten önceki harfin harekesi üstün, Y'den önceki harfin harekesi esre, Vav'dan önceki harfin harekesi de ötre olması lazım. Bu şekilde bü, b, bi, bü şeklinde üçü uzatma görevi görür arkadaşlar. Mesela eğer bu harflerden önce mesela elif'ten önce üstün, y'den önce esre, vav'dan önce ötre olmazsa bu durumda arkadaşlar bunlar uzatma harfi yani med harfi olmazlar. Altıncı soru. Harflerinin doğru birleştirilmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Kaç tane harfimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane harfimiz var. Ve biz bu harflerde şunu görüyoruz. Aynı cinsten iki harf yan yana gelmiş. O zaman hemen ne yapıyorduk? Aynı cinsten iki tane harf yan yana geliyorsa şedde koyuyorduk. Tabi demiştik ki bunlardan harekeli olarak verseydik mutlaka birincisinin harekesi sakin, ikincisinin birincisi sakin olacaktı. Yani hareketsiz olacaktı. Cezim olacaktı. Diğeri de harekesi işte üstün, esre, ötre olabilir. Fark etmez. Bu şekilde gelecek. Eğer birincisi harekeli olsaydı o zaman ayrı yazılırdı. Hatta derste ne demiştik arkadaşlar? Mimhatun örneğini vermiştik değil mi? Mimhat, silgi demek. Burada iki tane mim var ama buradaki birinci mim harekeli olduğu için tek şeklinde yazamıyoruz. Bunu tek mim yazmamız için mutlaka birincisi sakin olacak, ikincisi harekeli olacak. Zaten kelimenin ilk harfi asla cezimle başlamaz arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. D, A şıkkına bakıyoruz. Del harfi gelmiş. Kendisinden sonraki harfle birleşmez. Değil mi? Del harfi kendisinden sonrakiyle birleşmez. Ra harfi ikisi de aynı şedde koyuyorduk. Doğru. Elif kendinden öncekiyle normalde birleşir. Ancak burada Ra buna izin vermiyor. Çünkü Ra kendisinden sonrakiyle birleşmez. Eğer Elif'ten önce mesela bir B harfi olsaydı Elif ona birleşirdi. Ancak Ra diyor ki sen nasıl kendisinden sonrakiyle birleşmiyorsan ben de kendinden sonrakiyle birleşmem. O zaman biz demiştik ki eğer bu 6 tane harf yani kendisinden sonrakiyle birleşmeyen 6 harf yan yana gelirse bunların hiçbiri birbirine birleşmez arkadaşlar. Hiçbiri. Bakın burada del harfi, ra harfi, elif harfi, ra'nın şeddesi var.
Yan yana geldiği için üçü de birbirine birleşmemiştir. Ancak eğer başka harflerle gelseydi mutlaka bunlar kendinden öncekiyle birleşirdi. Del kendisinden sonrakine birleşmediği için R'yi kabul etmiyor. Yine Ra kendisinden sonrakiyle birleşmediği için Elif'i burada kabul etmiyor. Evet, şimdi burada tabi Elif'ten sonra gelen cim harfini sondaki haliyle yazmış. Bunun sonda yazılabilmesi için, sondaki haliyle yazabilmesi için mutlaka bundan sonra başka bir harf olmaması lazımdı. Eğer burada şu kapalı T olmasaydı tay marbuta, o zaman bu doğru olurdu. Ancak sonda gelmediği için bunu ne haliyle yazacaktı arkadaşlar? Normalde biz derste anlatırken birinciyi baştaki hali, sonuncuyu sondaki hali, aradakiler ortadaki haliyle yazılacaktı. Ancak demiştik eğer cimin ortadaki hali yazılışı böyleydi değil mi? Şu şekilde. Şu bağlantı çizgisini benim bağlayabilmem için mutlaka kendisine öncekine birleşmesi lazım. Burada elif cime birleşmediği için burayı siliyorduk. Dolayısıyla cim sanki baştaki haliyle yazıyorduk. A şıkkını eledik. Burada da yanlışımız ne? Bir kere elifi direkt delden sonra getirip. Bu birinci yanlış. İkincisi ra'dan iki tane aynı harf yan yana gelmiş. Şedde koymamış. Bu da ikinci yanlışımız. Bunu da eledik. D şıkkına baktığımız zaman buradaki yanlışımız da evet dal doğru. Ra aynı harfi bir defa yazıp yan yana geldiği için bir defa yazıp şedde koyması gerekiyordu. Burada da yanlış yapmıştır. Bunu da eledik. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Derracetün. Ne demek? Bisiklet. Evet, 7. soru. Yukarıdaki harflerde aşağıdaki harekelerden hangisi yoktur? Videoyu durdurup kendiniz çözün arkadaşlar. Evet, harflerimizin harekelerine bakalım. Kaf harfinin harekesi ötre. Okunuşunu sormuyor. Okunuşunu sorsaydı bize U diye okuyacaktık. U. U şeklinde. T'nin harekesi esre. Okunuşunu sorsaydı T diye okuyacaktık. Burada hem üstün harekesi var hem cezim var. Okunuşunu sorsa ev diyecektik. Burada da iki üstün harekesi var. İki üstün. Okunuşunu sorsaydı cen diyecektik. Cen.
İki üstün arkadaşlar özelliği bakın bu iki esre ve ötrede yok. İki üstün bir kelimenin son harfin harekesi iki üstün geldiği zaman onun yanına bir elif yazılır. Bu iki üstüne ait bir özellik demiştik. Baktığımız zaman ötre var mı? Var. Eledik. Esre, burada zaten esre yok. Cezim var mı? Cezim var. Eledik. Şedde var mı? Evet. İki üstün var mı? İki üstün de var. Hangisi yokmuş? Şedde yok arkadaşlar. A şıkkı doğru cevabımız olacak. 8. soru.